Şöyle bir düşünün, yüz yıllık, tozlu raflarda kalmış akademik bir metin, aslında dört bin yıllık kayıp hikayeleri açığa çıkaran sihirli bir anahtar olabilir mi? İşte bugün tam da bu inanılmaz keşfin, tarihin derinliklerinden gelen bu müthiş öykünün içine dalıyoruz. Tamam, hazırsınız, başlayalım maceramıza. Bizi anında geçmişin o gizemli ve uzak dünyasına çeken kilden bir tabletle başlıyoruz. Düşünsenize, bu sözler tam dört bin yıllık bir tabletten. Ne kadar canlı, ne kadar çarpıcı, değil mi? Sanki bize bambaşka, hiç bilmediğimiz bir dünyanın kapısını aralıyor. Ve tabii insanın aklına hemen şu soru geliyor. Yani gerçekten de inanılmaz bir şey bu. Düşünün, yazı yeni icat edilmiş sayılır. Peki biz dört bin yıl önce yaşamış bu insanların gündelik hayatlarına, ne yiyip içtiklerine, inançlarına dair bu kadar özel detayları nasıl bilebiliyoruz? İşte gelin bu gizemi birlikte çözelim. İşin ilginç yanı, bu sorunun cevabı öyle devasa anıtlarda ya da şatafatlı mezarlarda yatmıyor. Hayır, cevap binlerce kırık parçadan oluşan dev bir koleksiyonun içinde gizli. Bakın, Antik Nippur şehrinden çıkan kil tablet parçalarının sayısı otuz binden fazla. Yani resmen bir hazine dolusu bilgi. Ama, işte burada bir ama var. Bu hazine on binlerce parçaya bölünmüş, akıl almaz büyüklükte bir arkeolojik bulmaca gibiydi. Karşılarındaki ilk ve en büyük zorluk da tam olarak buydu zaten. Yani bunlar bütün halinde kitaplar falan değil. Düşünün, hikayeler, efsaneler, dualar hepsi un ufak olmuş. Hani binlerce parçalık bir yapboz düşünün ama bir de üstüne kutusunun resmi kaybolmuş. İşte öyle bir durum. Bitmedi. Bir de ikinci zorluk var. Bu parçaların hepsi bugün tek bir kişi tarafından bile konuşulmayan, tamamen ölü bir dilde Sümerce'de yazılmış. Yani sadece parçaları birleştirmek yetmiyor, bir de o antik dili çözüp ne yazdığını anlamak zorundasınız. Yani özetle tablo şu. Elinizde on binlerce parçadan oluşan dev bir bulmaca var ama çoğu parçası sonsuza dek kaybolmuş. Üstelik kalan parçalar da kimsenin bilmediği bir dilde yazılmış. Haliyle o dönemki akademisyenlerin karşılaştığı bu görev, yani imkansız gibi bir şeydi. Ama bilirsiniz, imkansız gibi görülen her görevin bir kahramanı olur. İşte tam bu noktada hikayemize bu devasa puzzle'ı çözmeyi kafasına koymuş bir akademisyen, adeta bir dedektif gibi giriyor. Ve bu dedektifin vaka dosyası bizi yüz yıl öncesine götürüyor. Tarih bin dokuz yüz yirmi üç. Akademisyen Edward Chiera bu tabletleri incelemek için soluğu İstanbul'da alıyor. Sadece bir yıl sonra bin dokuz yüz yirmi dörtte ise bu inanılmaz bulmacanın ilk önemli parçalarını birleştirdiği o meşhur çalışmasını yayınlıyor.
Evet, işte bahsettiğimiz kilit metin bu. Chiera'nın Sümer Dini Metinleri. Bu kitap, bizimle bugün hikayesini anlattığımız o temel kaynak. Ama sakın yanlış anlaşılmasın, bu basit bir çeviri kitabı değil. Bu, binlerce dağınık parçayı bir araya getirip kaybolmuş hikayeleri adeta yeniden hayata döndüren gerçek bir dedektiflik eseri. Peki Chiera bu dedektifliği tam olarak nasıl yaptı? Bunu daha iyi anlamak için gelin onun birleştirdiği mitlerden birine bir vaka incelemesi gibi yakından bakalım. Karşımızda dört bin yıllık bir hikaye var. Martu'nun öyküsü. Özetle, bekar bir tanrı olan Martu, evli arkadaşları kadar iyi yemek yiyemediğinden yakınıyor. Annesi de diyor ki, önce kendini kanıtla, şehir için bir tapınak yap. Martu bunu başarıyor ve bu başarısı halkı olan Amoritlerin göçebelikten yerleşik hayata geçişinin sembolü oluyor. Bakın, bu basit adımlar gibi görünen anlatı aslında Chiera'nın onlarca farklı tablet parçasını bir araya getirmesinin bir sonucu. İşte bu karşılaştırma her şeyi harika bir şekilde özetliyor. Chiera'nın birleştirdiği bu metin aslında mitin ana temasını, yani göçebe hayattan medeni ve yerleşik hayata geçişi anlatıyor. Bir yanda öncesi var. Pişmemiş et yiyen, evi olmayan, ölüleri görmeyen bir halk. Hani en başta okuduğumuz o çarpıcı alıntıdaki gibi. Diğer yanda ise sonrası. Artık tahılları var, evleri var, bir şehirleri var. Ama Chiera'nın yaptığı iş sadece tek bir miti birleştirmekle kalmadı. Aslında onun bu detaylı çalışması çok daha büyük bir resmin kapısını araladı. Bütün bir kayıp hikaye evrenini aydınlattı diyebiliriz. İşte işin büyüleyici kısmı da bu. Chiera'nın çalışmasının etkisi sandığımızdan çok daha geniş. Sadece Martu metini değil, mesela hepimizin bildiği Gılgamış Destanı gibi Babil edebiyatının en temel eserlerinin eksik parçalarını bulup yerli yerine oturttu. Yani bulduğu her bir parça daha büyük bir bulmacanın çözümüne yardım etti. Fakat sanmayın ki bu keşif hikayesi burada bitti. Aksine belki de her şey daha yeni başlıyordur.
Bu alıntı Chiera'nın ta kendisinden, bin dokuz yüz yirmi dörtteki kitabının ön sözünden geliyor. Yani adam daha o zamanlar, daha gün yüzüne çıkmamış, tasnif edilmemiş bir sürü tablet var demiş. Düşünsenize bu ne demek? Hala dünyanın dört bir yanındaki müze depolarında, kilitli çekmecelerde bizden gizlenmiş ne hikayeler yatıyor olabilir demek.
Ve işte bu da bizi finalde kışkırtıcı bir soruyla baş başa bırakıyor. Bugün kim bilir hangi müzenin tozlu bir çekmecesinde tasnif edilmeyi bekleyen bir kutunun içinde insanlığın daha ne gibi temel hikayeleri kendisini ortaya çıkaracak o meraklı dedektifi bekliyor.